Bu belediye arkasında hükümet de yok. Verir mi ya? Ya verir mi? Arkamda yok. yedi yüz trilyonuma el koydular diye.
Şimdi Coşkun Bey, sendika, ya söz söz vermedim, direkt girdiniz.
Şimdi o zaman bir dakika özür dilerim. İşçiye niye... Tamam, işçiye niye sormadın? Bu kadar kritik bir şey ya.
Ben ben bir şey söylüyorum.
Ya bu insanlar bilmiyor.
İşte olmayan
İşte bilmiyorlar. İçeriye girmemişlerdi ya. Ama içerideki Coşkun'un üç yüz lira aldığını bilmiyorlardı iki yüz elliye başlarken. Nereden imzalamayacak mı bu adam?
tamam işte
Başkanım özür dilerim. Bak senin yanındaki şube başkanımızın Şişli Hizmet'te söylediği bir cümleyi söyleyeceğim. Bu sizin sendikal anlayışınız ve işçi sınıfınıza bakışla ilgili bir şeydir. Bunu videoyla da kayıt altına aldık. Bir makine mühendisine şunu diyor. Sergen arkadaşımıza. Bunu itirazda aynı itirazı yaptığında biz olmasaydık aylak aylak sokakta gez- geziyordun diyen bir anlayış bu. Biz işçiye böyle bakıyoruz desene. Bunu desene. Niye bunu demiyorsun da?
ben
Ya bu işveren, bu işveren geri verir mi onu ya? Sen alamazsın.
şey
Veren alır mı ya? Veren alabilir mi? İlk defa iş yerimizde bizim işverenler işçi toplantılarına çağrılıyor. Tek medet umduğunuz ilişki bu. O gün genel kurullarına nasıl eski genel müdürleri çağırdığını da biliyoruz.
seveyim ya.
Şeref kazanmasın diye. Bu kadar düşürdünüz ilişkiyi. İşten attırdın. Burada da geldin işverenden rica ettin. Çorba ilişkiniz bu. Bu çorba bize çok pahalıya patladı. Ekmeğimizi elimizden alıyorsunuz.
Eğer sendikaysanız toplu sözleşmelerde bir tane sahadan aldığınız personeli masaya oturtursunuz.
Tamam, temsilci kaç tane temsilciniz var?
Temsilcileri atamayla getiriyorsunuz.
Müsaade et, fark etmiyor. Senin orada çalışıyor mu?
Fark ediyor.
Ya kardeşim
Siz, ben, Hasan Başkan burada yanında dedim ki açma kapamaya ya da okumaya temsilci atanmasın. Dedi ki ya okuma için dedi yapamayız ama e, açma kapamaya dedi temsilci e, seçim yaptırırız dedi.
bir dakika söyleyeceğim ya, ben ben korkum yok.
Bir saniye. Bunun akabinde
Arkadaş cümlemi bitirmeme müsaade etmediği için heyecanla da bir şey demiyorum.
ya sendikacısınız ya, o yüzden dolayı ben işçiyim.
Değil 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 değil.
Ben o kadar e, profesyonel konuşamıyorum.
Canım kardeşim değil.
Bir saniye ben sözümü bitireyim lütfen.
Hı hı.
Dedi ki açma kapamayı dedi yapabiliriz demesinin ardından aradan bir hafta geçti, atama yaptı. otuz beş kişiyiz. beş kişiye sorarak atama yapılmaz. Muazzam davası açtınız mı?
Yardımcı iş olur. Ha?
Muazzam davası açtınız mı?
Muazza davası açma.
Neden? Burada açma kapama ve okuma yapan var mı İGDAŞ'ta?
Var.
Var değil mi?
Evet var.
Ben açma kapamacıyım. Bu arkadaş okumacı.
Ortak okumada İSKİ'nin yemek parasının yirmi sekiz lira olduğunu, İGDAŞ'ın yemek parasının on sekiz lira olduğunu.
Brüt diyorsunuz.
Maaş.
Netleri konuşalım.
Canım kardeşim, ben toplu iş sözleşmesinde yazan rakam üzerine gidiyorum.
Tamam ama on üç lira yemek alıyorum.
Maaş farkını da söylesene.
Canım kardeşim, itiraz etmiyorum. Ben brüt rakamları konuşuyorum.
Ama bu rakamları siz belirlediniz. Ben belirlemedim. O masada ben yoktum.
Rakamları tamam, bir dahakine sen olduğunda nasıl belirlendiğini
Olurum.
İnşallah umudumuz o.
Gerçekten.
beraber görürüz.
Eğer sendikaysanız toplu sözleşmelerde bir tane sahadan aldığınız personeli masaya oturtursunuz.
Tamam, temsilci kaç tane temsilciniz var?
Temsilcileri atamayla getiriyorsunuz.
Müsaade et, fark etmiyor. Senin orada çalışıyor mu?
Fark ediyor.
Ya kardeşim
Siz, ben, Hasan Başkan burada yanında dedim ki açma kapamaya ya da okumaya temsilci atanmasın. Dedi ki ya okuma için dedi yapamayız ama e, açma kapamaya dedi temsilci e, seçim yaptırırız dedi.
bir dakika söyleyeceğim ya, ben ben korkum yok.
Bir saniye.
Bunun akabinde
Arkadaş cümlemi bitirmeme müsaade etmediği için heyecanla da bir şey demiyorum.
ya sendikacısınız ya, o yüzden dolayı ben işçiyim.
Değil, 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 değil.
Ben o kadar e, profesyonel konuşamıyorum.
Canım kardeşim değil.
Bir saniye ben sözümü bitireyim lütfen.
Hı hı.
Dedi ki açma kapamayı dedi yapabiliriz demesinin ardından aradan bir hafta geçti, atama yaptı. otuz beş kişiyiz. beş kişiye sorarak atama yapılmaz.
Canım kardeşim bak bir şey söyleyeyim sana. Bu temsilci ataması, atamaması bunları bir daha geldiğimde veya gel sendik odasına çok net anlatayım. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar bakın.
Bizim zamanımız alınmaz. Neden neden Şerefer'in adaylığından sonra bu, bu seçilen bana ihanet ediyor deyip o yirmi iki yıldır seçim yapmadığını anlat. Onlar da öğrensin.
Ben o şekilde bir seçim yapmamazlık yapmadım.
Evet.
Çok net olarak söylüyorum.
Yapmadım. Temsilci seçimiyle geldin.
Neden yaptığımı söyleyeyim mi?
Kendi temsilci seçildin. Demin söyledin.
Neden yaptığımı söyleyeyim mi Coşkun?
Hepsi atama.
Evet sen temsilciydin.
Bak Şerefer'in Şerefer hain
Ne oldu?
Canım kardeşim saygı duyuyorum.
değildi.
Ben o manada demedim.
Eyüp Yıldırım hain değildi.
Şeref Er diye bir isim kullandığı için o arkadaş şimdi müsaade et.
Cem Bozlu hain değildi. Sana sen vatan değilsin. Seçilenler sana ihanet etmiyorlar. Şerefer hain değildi.
Müsaade et.
Eyüp Yıldırım hain değildi. Cem Bozlu hain değildi.
Müsaade et.
Hain onlarla sabaha kadar pazarlık yapıp cumartesi senin yanına gelenler, içindeki ajanlar haindi.
Ben hiç kimseyle
Sen sen hain diye insanları yaftaladın ve o gün bugündür seçim yapmıyorsun.
ben hiç kimseye hain diye yaftalamadım.
Yap o zaman temsil.
Ben hiç kimseyle pazarlık yapmadım.
Bu toplu bu toplu sözleşmeye işçinin onayladığı insanlar girsin.
Söyleyeyim. Nedenlerini anlatayım. Şimdi burada bütün milletin hakkını alacak, alacak değilim.
Nedenleri ben söyleyeyim istiyorsanız.
Yok yok senin dediğin değil.
Aynı sorun bizim de var başkan. Aynı sorun bizim de var.
Şimdi be, sen yirmi beş
Ya ben çocuk muyum temsilcimi seçemiyorum. Ben çocuk muyum temsilcimi seçemiyorum. Sen benim adıma yirmi iki yıldır atıyorsun. Niye atıyorsun?
Coşkun bu bu
U G T A M'da niye seçtin? U G T A M'da niye seçtin? Bu işçiler U G T A M'ın da içinde olduğu eski işçiler.
Ugetam Ugetam'da Ugetam'da Uget
Biz seçemiyor muyuz? U G T A M'da niye sandık kurdun? Niye sandık kurdun? Ne atıyor? Sayaç değiştirmeyin diye mesaj atıyor senin sendika. Arızalı sayaçları değiştirme diyor.
ha.
Ateşe atıyor işçiyi.
Ben kimseye ateş attığımız yok.
Evet atıyor.
Buyur.
Bak burada mesaj.
Ben iki cümle söyleyeyim.
Burada şebekeciler konuşsana.
İki cümle söyleyeceğim.
Mesaj sayaçları değiştirme diyor.
Önümüzdeki önümüzdeki iki yılın sözleşmesini konuşalım.
İnsanları ateşe atıyorsunuz işverenin önüne.
Bir yıllık arkadaşlar var. Onlar bile gelip geçmiş otuz yılın hesabını soruyor. Ben de anlam veremiyorum.
Ben pardon affedersin de
Bir saniye, bir saniye.
Hadi ya.
on üç liraya yemek ye de onun hesabını soralım.
Hayır, sen on üç
Ya,
on üç lira dolar.
canım kardeşim müsaade et bak.
on üç lira dolar. Bana on üç lirayı nasıl reva görüyorsunuz? İhale hakkı söyleyin.
Bütün sosyal yardımınız yoktu, sosyal yardım ilave ettik.
Çocuk yardımı vardı kestiniz. Yakacak yardımı vardı kestiniz. İçine aldınız.
Canım kardeşim çocuk yardımı dedin elli lira, yakacak yardımı dedin yirmi lira, şimdi
Ne fark eder?
Kendini az olduğunu
yetmiş lira.
alıyorsun altı yüz lira.
kabul et.
Ne altı yüz lirası? üç yüz lira alıyorum. Net değil, brüt.
Alacaksın. Ya herkes brüt, bu da brüt alıyor Allah'ın seversen ya.
Aralık ayında aldığım benim para yüz seksen beş lira.
Şimdi siz İspel arkadaşlar sendik odasında buradayız. Bu maddelerin hepsine
Ya İsperli arkadaşları sendika odasında toplayacağınıza sahalarda toplayın.
ya sahada toplayacağız eyvallah, orada yemek tamam orada da toplayacağız.
Hanginiz sah- beş kişisiniz. Bir saniye, bir saniye.
Şu iki yıl
Başkanım bir saniye. Beş kişisiniz. Hanginiz sahaya geldiniz?
ben iki kere yemek verdim.
Siz demiyorum. Hüseyin Polat, Hasan Ağırman, başkan.
Hepsi
Bir saniye soruma cevap versene. Hanginiz sahaya indiniz?
ya neyse şimdi bak canım kardeşim.
Neyse.
Nereye gittiniz ya? Çok özür dilerim. İGDAŞ'ın ilk sözleşmesinde kaç tane ikramiye var? Söyleyin.
Neyden?
İGDAŞ'ın ilk sözleşmesinde dört tane.
Dört tane.
İSPER'in kaç tane var?
Dört tam ikram.
Canım kardeşim bak.
Soruma cevap alayım.
Canım kardeşim müsaade, müsaade eder misin?
Soruma cevap alayım. Bakın soru cevap. Soruma cevap. İSPER'in ilk sözleşmesinde kaç tane ikramiye var?
İSPER'in ilk sözleşmesinden önce beşer tane bana ne yapıldı, bana ne yapıldı söyleyeyim sana.
Soruma cevap. Ee, size yapılan değil de Ramazan bayramı, Kurban
Sana mı? Sana araba verildi,
Şimdi
bayramı
cep telefonu
değerli
parası.
verildi,
Bize
arkadaşlar bakın
sınırsız mesai
yapılamayanları.
İSPER'le
verildi. Evet, sana araba verildi, teknisyen olduğu altında sınırsız fazla mesai verildi.
İSPER'le ilgili bana bana ne verildiğini sen, ben hepsini anlatırım Coşkun.
Eline doksan altıda, doksan altıda milyonerlerde olan cep telefonu verildi, sendikayı devir diye.
Sabaha kadar anlatırım. İSPER'le ilgili özellikle altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnameyle
Sana ne verildi? Sana o verildi. Senin tüm yemeklerini işveren karşıladı. Sana ne verildi? Bütün yemeklerini işveren.
ben hepsinin faturasını sana getiririm Coşkun.
Faturası doksan beşten fatura kalmadı.
on üç liralık yemek yediniz mi?
Hepsinin faturasını saklıyorum.
İşten atılan tüm rakiplerin işten atıldı.
on üç liralık yemek yediniz mi hiç?
Heh?
on üç liralık yemek yediniz mi hiç?
Bu kadar tesadüf olur mu?
Değerli arkadaşım bir sakin ol ya.
Bu iş yerinde sana rakip çıkan Ali Rıza Yılmaz, Cafer
on üç liralık yemek diye bir şey yok. Ben sözleşmeyi aldığımda
Biz on üç liraya
Demirtaş,
ben yirmi beş...
yemek yiyoruz.
on üç liraya yemek var orada.
Murat Esentürk hepsi işten atıldı. Bu kadar tesadüf olur mu?
Canım kardeşim bir dinle, tamam
Orada on üç liraya
Sana ne verildi?
yok demiyoruz ki.
yemek var.
Sana dikensiz gül bahçesi verildi.
Nasıl yok?
Böyle olmaz.
Arkadaşlar biraz daha sakin, sakin.
Sana rakip olan herkes işten atıldı. Sana ne verildi? Bu başkan adayları niye atıldı?
Attırdın.
Bu başkan adayları niye atıldı?
Bakın.
Son atılanların
Bir üyeni attırdın, içeri de
Ben
son son
aldırmadın adamı çalışırken.
ben
atılan işçi listesini açıklayın.
Onu hala cevaplamadın.
ben soruları ben soruları cevaplayayım. O arkadaşınla ilgili ne olduğunu da açıklayacağım sana.
Açıklarsın tabii. Ali Rıza Yılmaz'ı açıklarsın, Cafer Demirtaş'ı açıklarsın.
Hadi ama her
Ben sadece şunu soruyorum size. kırk beş günlük ikramiyem var. Doğru mudur?
Canım kardeşim.
İlk sözleşmede. Doğru mu değil mi?
Canım kardeşim doğru.
Heh.
Bize sor, doğruyu bilene sor. Öyle miydi?
Neticede valla benim önümde evrak var.
Bir işçi, başkan, toplu sözleşmeden önce İGDAŞ'ta ilk doksan birde biz yirmi bir yaşında çocukken şöyle bir sözleşme imzaladık. Biz çocukken, altmış yaşında adam değilken, çocukken bu iş yerinde torpilliler bir milyon iki yüz bin lira alıyordu. Biz sıradan işçiler üç yüz altmış yedi bin lira alıyorduk. Biz sözleşmeyi imzaladık, herkesi eşitledik ve o yüz yirmi günü isteye isteye vermedi işveren. O işveren o zaman sendika kurduk diye bizden üç kişiyi attı. Biz işverenin siyasetine bakmadan o işler alınsın diye direndik, aldık. Sen bu iş yerinde atılan bir işçiyi, sürülen bir işçiyi, iş yerinde her gün kapsam maddesini dele dele dört yüz elliye çıkardığın kapsam maddesini yetmiyormuş gibi sıfır taşeronla aldığın sendikayı bugün getirdiğin bin dört yüz bin beş yüz taşerona örgütsüz işçiye getiren sen bir tane eylemin yok. Saç sakal kesme eylemi yaptın. Adamın sorduğu soru bu. Sen yirmi bir yaşında çocukların kurduğu sendikada yüz yirmi gün tam dört ikramiye alınmışken kırk beşi nasıl savunuyorsun diyorsun. Peki isfalta aldığın cumartesiyi bunlara niye alamadın? Madem koparıp alıyordun niye alamadın? Ne verilirse yetinen bir siyasi tutum içindesiniz.
on üç lira net yemek parası alıyoruz. iki bin yirmi iki yılında yirmi nokta yetmiş kuruş yemek parası alacağız.
Evet.
Doğru mudur? Biz bununla nasıl yemek yiyeceğiz? Şu an zaten Diyanet'in açıklamış olduğu iki bin yirmi bir yılı için yirmi sekiz lira olarak gözüküyor. iki bin yirmi birde. Biz on üç lirayla ne yiyeceğiz?
Evet.
Oslo için sorayım. Oslo için ne yapıyorsunuz? İşçilerin iş yükleri çok arttı. İSKİ okuyorlar, İGDAŞ okuyorlar. Biz İGDAŞ olarak işe girdik ama İSKİ'nin sayaçlarını okuyoruz.
Ramazan ve kurban yardımı için yüz yirmi beş T L brüt ücret dediniz. seksen iki lira seksen üç liraya geliyor. iki bin yirmi ikide yüz elli lira dediniz. Şimdi iki kilo pirinç, bir kilo çay, beş kilo un, beş kilo yağ, beş kilo zeytin, beş kilo kuru fasulye, kırmızı mercimek, makarna, beş yüz gram, e, çikolata dediniz. Bunlar için bize yüz yirmi beş liraya vermeniz önemli değil. Sadece bunları verseniz bizim için kafidir. Yani yüz yirmi beş liraya bunları alamayız.
Evet.
Doğruysa eğer. Ee, onun dışında sözleşmemizden bir buçuk yıl geçti.
Evet.
Ee, ve bunun için ne yaptınız? Biz bazı arkadaşlarımız sendika başkanlarını, yardımcılarını aranıyor ve telefonları açılmadığı söyleniyor. Doğrudur, yalandır, başkanlar burada. Telefonları engellendiği söyleniyor. Bize ulaşılamıyor. Biz İSPER saha çalışanlarıyız.
Evet.
Yani burada okumacı arkadaşların bazıları var, bazıları yok. Gelemiyorlar çünkü iş fazla, yükleri çok fazla. yedi yüz sayaç okuyorlar şu an. Ve e, temsilciler, temsilcilerle haber yollanılıyor. E, işte İSPER vermiyor, İ B B vermiyor diye. Şimdi benim sorum şu, sendikanın görevi istemek mi yoksa almak mı? Ben bunu merak ediyorum çünkü biz yüz elli lira e, aidat ödüyoruz bu sendikaya.
Evet.
Ben bu sorularımın cevaplarını istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.